Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sözlük nasıl kullanılır? Bunu hep beraber öğreneceğiz. Evet, dersimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevgili öğrenciler daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabiliyorsunuz. Aynı zamanda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız da sevinirim sevgili öğrenciler. Hadi dersimize geçelim o zaman. Evet, aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Bu cümlelerde anlam bilmediğiniz kelimeler var mı sevgili öğrenciler? Bir bakın bakalım. Ali doktorun elinde stetoskop gördü. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda milletimize önder oldu. Babam spordan sonra duş yapar. Öğretmenim bu mangırları kim verdi diye sordu. Okudunuz değil mi sevgili öğrenciler? Peki okuduğunuz cümlelerdeki bütün kelimelerin anlamını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız ne yapacaksınız? İlk önce anlamını bilmediğimiz kelimelerin altını kırmızı kalemle çiziyoruz. Bunu unutmayın. Mesela birinci cümlede diyelim ki stetoskopun anlamını bilmiyoruz. Hemen altını kırmızı kalemle çizdik. İkinci cümlemizde Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda milletimizde önder oldu cümlesindeki önderin anlamını bilmiyorsak onun altını kırmızı kalemle çiziyoruz. Diğer cümlelerde de anlamını bilmediğimiz kelimelerin altını kırmızı kalemle çiziyoruz. Peki çizdikten sonra ne yapıyoruz? Bakın üçüncü cümlede duşun altını çizdik. Dördüncü cümlede mangırın, mangır kelimesinin altını çizdik. İşte bunların anlam bilmediğimiz kelimelerin altını çizdikten sonra bunların anlamını öğrenmek için sözlük kullanmasını bilmeniz gerekiyor sevgili öğrenciler. Çünkü bu kelimelerin anlamı sözlükte. Türkçe sözlük dediğimiz sözlüklerimizden bakıp öğreniyoruz. Sözlükten Türkçe sözlüklerimizin bakın örneklerini göstermek istiyorum. Es, çok eski bir Türkçe sözlüğümüz. Büyük Türk Sözlüğü diye bakın kullandığımız Türkçe sözlüklerin kapakları, daha birçok Türkçe sözlüğümüz basılı halde bulunmaktadır. Alfabemizde kaç tane harf vardır sevgili öğrenciler? Tabii ki yirmi dokuz harf vardır değil mi? Bu harfleri sırasıyla bilmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü sözlükte kelimeler alfabemizdeki harflerin sırasına göre dizilmiştir sevgili öğrenciler. O yüzden sözlük kullanmaya geçmeden önce alfabemizdeki harflerin yirmi dokuz harfin sırasını birinci harf hangisi, ikinci harf hangisi ya da hangi harf hangi harften önce gelir ya da sonra gelir çok iyi bilmeniz gerekiyor.
Bunu, artık bunu bildikten sonra mesela bir örnek yapalım. Anlam bilmediğimiz bir kelime belirleyelim. Diyelim ki bu kelime aktar olsun. Aktar kelimesini sözlükten bulacağız. Şimdi adım adım kelimeyi sözlükten bulma yollarını öğrenelim. Aktar kelimesinin ilk harfine bakıyoruz. Nedir? A. Hemen sözlüğümüzü alıyoruz. A harfini açıyoruz sözlükten sevgili öğrenciler. Bulduk mu? Evet. Aferin size. Çünkü ilk harfimiz aktarın A'ydı. İkinci harfine bakıyoruz sevgili öğrenciler. Aktarın ikinci harfi K idi. Şimdi ikinci harfi K olan kısma A, sayfa sayfa ilerleyelim. Yani A harfinin sözlükteki ak bölümüne geliyoruz. İkinci harfi K olan ak olan yere kadar geliyoruz. Ak ile başlayan kelimelerin bulunduğu kısma bakıyoruz. Aktarın üçüncü harfi neydi? T idi. Şimdi üçüncü harfi T olan kelimelere geçiyoruz. Aynı sayfa, sayfadan ilerliyoruz. Dördüncü harfine bakıyoruz. Bu sefer A idi dördüncü harfi. Bu sefer de akta ile başlayan kelimeler grubuna A harfindeki sözlüklere, kelimelere bakıyoruz. Eğer bulduysak e, anlamını bulup yazabiliyoruz. Eğer bulamadıysak bu sefer beşinci harfine geçiyoruz. Aktar, aktar şeklinde olan kelimeler, aktarla başlayan kelimeler bölümüne geçiyoruz. Ve hemen sözlükte aktar kelimesini bulup karşısındaki anlamını baharat ve kurutulmuş şifalı bitki satılan dükkan olduğunu öğreniyoruz. Bunu Türkçe defterimize yazıyoruz ve bu kelimeyle hemen Türkçe defterimize bir cümle kuruyoruz. Aktardan e, ıhlamur aldım gibi basit bir cümlede kurabiliriz. Mesela abaküs kelimesini sözlükten bulacağız. Önce A harfine bak açıyoruz sözlükten. Sonra A harfinin olduğu sayfada A, B, A yazan sayfaya doğru ilerliyoruz. Daha sonra aba kelimelerin olduğu gruba ilerliyoruz. Sonra dördüncü harfe bakıyoruz. Abakla başlayan kelimelerin olduğu bölüme ilerliyoruz sevgili öğrenciler. Daha sonra abakü ile başlayan kelimelerin bölümüne ilerliyoruz. Sonra bakıyoruz gözümüzün önüne abaküs kelimesi geliyor ve abaküs kelimesini bulduktan sonra anlamını öğreniyoruz. Türkçe'de yumuşak G ile başlayan kelime olmadığı için bu harfi sözlükte bu, bu harf sözlükte yoktur sevgili öğrenciler. Çünkü e, yumuşak G ile başlayan Türkçe kelime yoktur.
Evet. Hangi kelime sözlükte daha önce gelir? Arı mı, ayı mı? Ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? Önce ilk harflerine bakıyoruz. İlk harfleri aynı olduğu için bu sefer ikinci harflerine bakıyoruz. İkinci harfleri arının R, ayının Y. Bu sefer ne oldu? R harfi Y'den önce geldiği için arı sözlükte daha önce yazılır diyoruz. Bunlar da sevgili öğrenciler kelimelerin sözlük sırasını bulmakta bize faydası olur. Bu kelimelerin sözlük sırasını bulmak için de alfabemizdeki harflerin sırasını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hangi kelime sözlükte daha önce gelir? Serin, kerim, derin. Serin, kerim, derin. Hangisi sevgili öğrenciler? Evet. Tabii ki derin değil mi? Neden? Çünkü D harfi ilk harflerine baktığımızda D harfi K ve S'den önce geldiği için alfabemizde derin kelimesi sözlükte ilk önce sıralanır diyoruz. Hangi kelime daha önce gelir diyoruz. Eğer birden fazla kelime içinden hangisi önce gelir diye sorulursa ne yapmalıyız? Hemen bunu öğrenelim sevgili öğrenciler. Kelimelerimiz ak ve ev olsun. yirmi dokuz harfimizin sırasında ilk harfi önce gelen kelime önce olur. Mesela biri A ile başlıyor, biri E ile başlıyor. Alfabemizde A mı öncedir, E mi öncedir? Tabii ki A önce olduğu için, birinci sırada olduğu için ak kelimesi ev kelimesinden önce gelir diye sıralayabiliriz. Baş ve göz kelimelerinden hangisi önce gelir? Hemen ilk harflerine bakıyoruz. Biri B ile biri G ile başlıyor. Hangi harf alfabe sırasınca önce gelir? Tabii ki B harfi. O zaman baş kelimesi sözlükçe, sözlükte önce yazılmıştır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlükte ilk önce yazılır? Yaz, kaz, vız. Ne yapıyoruz? Yine ilk harflerine bakıyoruz. Yazın ilk harfi Y, kazın ilk harfi K, vızın ilk harfi V. Alfabemizdeki sıraya göre K, V, Y diye sıralanır bu, bu, bu harfler. O yüzden ne yapıyoruz? Kaz kelimesi diğer kelimelerden sözlükte ilk önce yazılır diyoruz. Mal, dal, sal. Bir de bal var sevgili öğrenciler. Hangisi sözlükteki yazım sırasına göre dizersek hangisi ilk önce gelir? İlk harflerine bakıyoruz. M, D, S ve B. Sıraladığımızda ne olur peki? Birinci B harfiyle önde olduğu için bal, ikinci dal, üçüncü mal, dördüncü de sal olur. Bunu da sözlük sırasına koyun diye size örnekler verebilir. Birçok karışık kelime verilebilir. Sözlük sırasına koyun dendiğinde ilk önce ilk harflerin altını çizip alfabemizdeki sırasına bakıp sıralıyoruz sevgili öğrenciler. Bunu unutmayınız.
Kaz, kayık, kaşık kelimelerin hangisi sözlükte ilk önce gelir? Ne yapıyoruz? Yine A. Kaşık, kaz, kaz ve kayık demiş. B. Kayık, kaz, kaşık demiş. C. Önce kaşık, sonra kayık, sonra kaz demiş. Böyle durumlarda ne yapıyorduk sevgili öğrenciler? İlk önce yine ilk harflerine bakıyoruz. İlk harfleri aynı olduğu için bu sefer ikinci harflerine bakıyoruz. İkinci harfleri de aynı A. Hala sıralama yapamadıysak bu sefer üçüncü harflerine bakıyoruz. Üçüncü harflerine göre Ş, Y ve Z'ye göre sıralama yapacağız. Ş, kaşık, kayıktan önce gelir, daha sonra kayık, daha sonra kaz. Yani Z harfi en sonda olduğu için kaşık, kayık ve kaz şeklinde kelimeleri sıralayabiliriz. Evet. Konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.